32 senedir sigara içtim. 17 yıldır bıraktım.
20 yıldır sigara içiyordum. İlaç sayesinde bıraktım. Sağlık Bakanlığı'ndan aldım ilacı.
Sigara bağımlılığı dünyadaki en büyük halk sağlık problemlerinden bir tanesi. Sigaranın zararlarına bakacak olursak sigara başta akciğer rahatsızlıkları, kalp damar rahatsızlıkları, solunum sistemi rahatsızlıkları, cilt ve deri rahatsızlıkları olmak üzere birçok kanserin de nedeni.
Sigara içtiğim zaman nefesim kesiliyordu, uyku uyuyamıyordum. Göğsüm ışıldıyordu, merdiven yürüyemiyordum.
Ülkemizin nüfusunun yaklaşık yarısı sigara tüketmekte. Dünyada da yaklaşık 400 milyon insanın sigara tükettiğini bilmekteyiz.
Tabii sigarayı bırakınca zamanımın çok olduğunu fark ettim. Çünkü her işi bitirince bitirmek için böyle sigara içmem gerekiyor. Şu işi de hemen yapıp aceleye getiriyordum her şeyi sigara içmek için. Ama artık zamanımın olduğunu, sigara içmediğim için bütün zamanların bana kaldığını fark ettim.
Sigaranın bırakılmasıyla birlikte vücutta görülen iyileşmeler günler içerisinde başlamakta. Özellikle ilk günlerde tansiyon başta olmak üzere kalp ritminin azalması, uyku düzeninin yerine gelmesi, yine günler içerisinde iştahın artması, efor kapasitesinin artması gibi olumlu belirtileri başlamakta.
Yani ben sigarayı bıraktıktan sonra en başta en basit örneği kokmuyorum. Evim kokmuyor, üstüm kokmuyor. Daha rahat nefes alıyorum.
Sigarayı bıraktıktan sonra nefesim açıldı. Yemeklerin tadını almaya başladım. Artık yürüyebiliyorum ve 5. kata, 6. kata kadar merdiven çıkabiliyorum. Çok yararını gördüm.
Eğer siz de sigara kullanan bir bireyseniz Sağlık Bakanlığı'na bağlı Alo 171 hattını arayarak veya MHRS üzerinden sigara bırakma polikliniklerine başvurarak sigara bırakma konusunda destek alabilirsiniz. Bakanlığımız 2010 yılından itibaren ücretsiz sigara bırakma danışmanlığı vermekte. Aynı zamanda polikliniklerimizde yapılan muayeneler sonrası uygun hastalara ilaç desteği de vermektedir.
Koku alma değişti, iştahım açıldı, yemek yemelerim düzene girdi.
Sigarayı bıraktıktan sonra tabii ki daha rahat nefes alıp vermeye başladım. Daha rahat hareket etmeye, merdivenleri daha rahat çıkmaya başladım. Hani herhangi bir tıkanma yaşamadım.
Sigarayı bırakın, sağlığınıza kavuşun.
Sigarayı bırakalım, hayat kalitemizi yükseltelim.
Siz de sigarayı bırakabilirsiniz.